Ah, neler oldu hemşire bana?
Ay çok iyisin, az daha başına kötü şeyler gelecekti. İyi olmana sevindim. Dışarıda arkadaşların seni bekliyor.
Bana ne olacaktı ki ya? Ben hiçbir şey. Ne oldu acaba? Okula nasıl geldim?
Aa.
İşte geldi bizim aptal.
Ne? Ne oldu?
Senin yüzünden geri döndük. Sen kaçarken hoca seni görmüş.
Ne?
Peşindeyken bizi de gördü. Senin yüzünden geri dönmek zorunda kaldık.
Özür dilerim ama ben kötü şeyler yaşadım orada görmediysen. Hiç kimseniz yardım etmedi.
Gerizekalı. Kadınla erkeğin arasındaki farkı bile anlayamıyorsun da.
Ama o kadındı. Lanet olsun, hep sizin suçunuz ya.
Bir de Pokemon eğitmeni olacak. Kendi başarısızlığını bizim üstümüze atmaya çalışma.
Bana öyle deme.
Hepsi senin yüzünden aptal.
Sadece ağlak bir bebek.
Git bir köşede ağla.
Sadece ağlak bir bebek.
Of, karnım acıktı ya. Hoca da beni yukarıya çağırdı galiba, Pokemon verecekler. Hepsi Pokemon almış, bir tane Gobi mi ne almamış galiba. Maşallah maşallah. Şuna bak. Tuğrul abi karnım çok acıktı. Neyin var?
Olamaz.
Dur şuradan bir cüzdanımdan biraz şey yapayım. Tuğrul abi de neler var? Yok, et iyi gitmedi ya. Biraz pişmiş patates yiyeyim. Annem güzel patates püresi yapıyordu. Ah rahmetli. Duymadı Tuğrul abi ya. Şu patatesleri biraz da porsiyonu büyütün ya. Çok çok para veriyoruz. Yani bir tane kaldı. Ne yapacağız şimdi? Bak hep böyle oluyor ya. Neyse. Şu Ponyta bana saldırmadan ben gideyim. Şu Ponytaları içeri almayın diyoruz. Her yeri yakıyorlar. Daha geçen bir yangın çıkmış. Haberde gördüm. Sonra işte Gengar yiyecek beni. Ponyta etrafı yakacak. Artık Pokemon almam lazım. Ben o zaman su Pokemon alayım ve bu yangınları durdurayım. Tamam. Evet, bir su Pokemon almam lazım benim.
Bu ses.
A. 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 Merhaba.
Tanımıyormuş gibi davran. Tanımıyormuş gibi davran.
Merhaba gel.
<laughs>
Hadi ya. Küslük olmaz. Adım Kadir.
Evet profesör, biz buraya Pokemon'umuzu almak için geldik.
Ya Kobi bu kim?
Bizi buraya yolladılar.
Kobi bu kim ya Kobi? Ne? Bu nasıl bir adam?
Tanımıyor musun lan sen onu? Batuhan lan o.
Bana ikide bir trip atıyor avrat gibi ya.
Şu yolu yapan manyak var ya, o işte.
Öyle de yani bisiklette bana çarptı falan. Bu manyak kim ya?
O
Ona bulaşma oğlum.
Hasta mı deli mi?
denilene
Denilene göre bir haftada yapmış o yolu elleriyle. Sahneler yapar Allah bilir.
Abi yalan ya. Bu sıkıyor.
Bak ben sana diyeyim, bu sıkıyor. Bunda
O sıkmıyor oğlum, gördüklerimden diyorum. O yolu yaparken gördüm ben.
bence sıkıyor ya da neyse.
<laughs>
Profesör buyurun. Siz
Profesör, ben geç kaldığım için yolda bana Gyarados saldırdı. O yüzden gelemedim buraya.
O yüzden çocuğunuzu almaya gel.
Yalana bak lan, Gyarados falan saldırmadı. Seni şikayet edeceğim lan. Seni şikayet edeceğim oğlum.
<laughs>
Hayırdır lan? Seni var ya müdüre şikayet edeceğim. Gyarados saldırdı diye yalan mı söyledin bir de? Vay yavşak vay. Bana çarptın oğlum sen.
Senle
Beni ezdin ezdin. Seni şikayet edeceğim disipline.
A few moments later.
Lütfen kavga etmeyin. Kavga en kötü şeydir, tamam mı?
Tabii hocam.
Şiddet olmadan bir dünya yaratmaya çalışıyoruz burada biz. Şimdi çocuklar.
Pokemon var.
ben niye ilk defa duyuyorum lan bunu?
He?
Ben niye ilk defa duyuyorum oğlum bunu?
Ben de ilk kez duydum. Böyle bir olay varmış.
Öyle bir olay mı var lan? Sen biliyor musun oğlum? Ben de ilk defa duydum.
Allah Allah.
İşte bir terslik var. Evet hocam. <laughs>
Evet.
Şimdi devam etmem gerekirse yavrularım. Şiddet olmadan bir dünya. Peki nasıl olacak? Bu Pokemon'larla beraber sağlayacağız bu dünyayı, tamam mı? Pokemon'lar barışçıl canlılardır. Ve çok aslında güzel canlılardır. Öyle size saldırmaz. Dediğim gibi Batuhan yalan söylemiş zaten. Onu ben hocaya söyleyeceğim. Gyarados saldırmaz sana Pokemon yokken. Tamam?
Hocam kusura bakmayın da yani siz hiç Gyarados gördünüz mü hayatınızda? Bir sorgulamaya başladım diyor.
Ben
Ben her Pokemon'u gördüm yavrum. Sen merak etme. Ben 500'den fazla Pokemon'la uğraştım.
Hocam şuradaki gördüğünüz tandem mouse bile bize bir saldırmaya fırsat kolluyor yani.
göstereyim.
Ne demek istiyorsunuz hocam siz?
Bak saldırmak istediği saldırdı. Görüyor musun? Ne kadar tatlı geziniyor. Tamam. Siz 3 gününüz kaldığınız için 3 tane Pokemon kaldı. Aslında 9 nesile kadar. Yani 9 çarpı 3'ten 27 tane Pokemon vardı ama 3 tane kaldı. Ve bunlar var. Şimdi hangisini istediğinize bakın. Ve daha sonra ben size olayları aktaracağım. Tamam mı? Devam edeceğim.
Şunu alabilir miyim?
Ben bunu istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Ben itfaiyeci gibi herkesi söndüreceğim. Bu su Pokemon değil mi hocam? Evet canım. Onu almanı daha tavsiye ederim. Tamam, bunu alayım ben. O zaman.
Sen, sen Bulbasaur mı seçtin? Aa, demek öyle.
Tamam.
Hocam o zaman izninizle benim bazı görevlerim var.
Bir dakika canım. Şimdi sana olayları anlatayım ben. Pokemon nasıl yakalayacağınız, nasıl savaşacağınız hepsini ben anlatacağım, tamam mı? Şimdi ilk savaşınızı yapacaksınız. Sonra beraber gidip sizinle beraber Pokemon yakalamayı öğreteceğim size. Sonra size birkaç tane Poke topu vereceğim. Ve sonra eğitime devam edeceğiz. O yüzden aşağı inin ve savaşa başlayacağız. Hadi bakalım.
Galiba bundan bize bir seferliğine mahsus iksir de verdi. Şimdi bunu ne yapacağız hocam? Şimdi
Öyle mi?
Hangi tipin daha, hangi tipi seçtiysen ona göre. Mesela sen Bistik Mater alacaksın. Batuhan.
O zaman hocam ben bir kömür bir de poki topuyla pot alıyorum.
evet. Evet. Tamam o zaman hocam, veriyorum ben item'ı.
Çok iyiymiş bu hocam. Zaten para harcamayı fazla sevmiyorum, güzel oldu.
Evet. Evet, bir sürü Pokemon yakalayacağım. Bir sürü.
O zaman yavrucuğum geç bakalım şimdi.
Oo arkadaşlar merhaba merhaba.
Şimdi bu potların yarısı.
Aha yine o izliyor beni. Aa, senin adına var ya kazanacağım maçı. Evet.
Nam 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 nam.
Bu patates yiyor fakir ya. Başlıyorum. Gel buraya Kubilay. Seni seçtim Mudkip. Kaybetmeye hazır o ha. Seni yeneceğim. Bunlar ne hocam?
Deneyerek başaracaksın Kadir.
Peki. Sana bir yumruk indireceğim. Pot kullanabilir miyim hocam?
Hayır, potion kullanamazsın Kadir.
Tamam. O zaman bundan vuracağım. Hızlı olamadım. Hızlı olsaydım alırdım seni Kubilay. Hızlı olsaydım alırdım. Hızlı olsaydım alırdım. Hızlı olsaydım alırdım.
Hocam sıradaki benim o zaman galiba. Ben yerime geçiyorum. Savaşçıdır izle de öğren oğlum.
Batuhan mı? Olamaz. İşte işler şimdi karışacak. Gel buraya amatör seni.
Bir
Sen beni yenebileceğimi mi zannediyorsun?
Fire spin atayım. Balbazar kaçırdı. Göstereceğim ben sana şimdi neler olacağını.
Aa, neler oluyor? Bu bir hile mi? Aman tanrım.
A few moments later.
Nasıl?
Oo.
Nasıl olur? Kubilay'ı yendi.
Aa, git de şunu çabuk bana getir seni lan olası.
Aldım.
Tamam tamam.
Tamam, tamam Kubilay. Gel buraya. Gel buraya. Kubilay seni istiyor.
Hayırdır?
Rövanş istiyor. Çocuk al.
Gel gel atarız oğlum ya, lafım olur.
Çocuk al.
Gel bir elde atalım.
Çocuk al.
Atalım.
Çocuklar yenilen yenilecek. Bu maçın kazananı Batuhan. Böyle
Dağdan yırtıyor.
Ya atardım ya. Hocam ben bir el daha atardım arkadaşlar.
Ya hocam nasıl ya? Nasıl? Siz
Hocam şimdi sizin boşu boşuna vaktinizi almayalım. Ben arkadaşı bir kere daha yenelim. Tamamen bitsin böyle. Şey yapmayalım ya. Boşu boşuna sizin vaktiniz gitmesin hocam. Ben bu arkadaşı bir kere daha yenerim istiyorsan.
yok yok. Onun istediklerini yapma. Tamam.
Tamam hocam, siz öyle diyorsanız öyle olsun. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Pokemon'lar barış içinde. Bak bir dakika çocuğum.
Hocam şuradaki arkadaşları ilk defa görüyorum.
Ne?
Onlar bu okuldan değil galiba.
Onlara karışma yavrum.
Tamam.
Onlar öğretmen. Şimdi sizi tanıtacağım zaten. Şimdi ne öğrendik? Burada her zaman kaybedilir de kazanılır da. Bunu unutmayacaksınız ilk etapta. Ve Pokemon'lar barış için savaşır. Bunu da unutmayacaksınız. Barışı sağlamak için. Tamam mı her zaman? Pokemon nasıl yakalanır hediyesi vereceğim. Tamam mı? Ama şimdi sen Gyarados yakalayacağın için Batuhan bugün de verebilirim. Bugün mü yakalayacaksın, yarın mı yakalayacaksın?
Hocam ben şimdiden mi başlayayım o ilk derse? Lazım olacak galiba bana.
Tamam o zaman. Kadir sen de gel çünkü üçünüz şimdi bir takım yaptık.
Gelin beraber.
Ya, hocam ama neden ya?
Yabani otlara gidin.
Ben tek başıma halledebilirim.
Hayır. Şimdi herkes öğrendi, siz bir kaldınız. Hadi yürüyün bakayım. Tamam.
Tamam hocam. Pokemon yakalamayı öğreneceğiz.
Anladın mı şimdi lan Pokemon'lar savaşı nasıl oluyormuş?
Çocuklar savaşmayın bakayım.
Hocam o başlattı.
Barış, barış, barış. Sarılın bakayım, sarılın. Tamam.
Tamam, özür dilerim.
Ha, hadi hadi.
1 hour later.
Evet arkadaşlar, profesörün yanlış anlatımından sonra Batuhan'la birlikte Pokemon nasıl yakalanır rehberine hoş geldiniz. Karşımızdaki Taillow size normalde nasıl yakalamanız gerektiğini göstereceğim. Pokemon'u yakalamak için en önemli unsurlardan biri canını azaltmaktır. Pokemon'un HP barı ne kadar düşerse yakalama ihtimaliniz o kadar yüksek olur. Şimdi bir tackle atacağım. O kadar da çok vurmayacağını düşünüyorum. Ki vurmadı. Bir kere daha vurabilirim. Ama gördüğünüz üzere benim canım mesela şu an 41. Yani bir kere daha vurursam bu 51.4'ü de götürme ihtimali var. O yüzden bir poke topu atıyoruz. Tek seferde geleceğinin garantisi yok. Dediğim gibi canı ne kadar düşükse o kadar şey olur. Şu an bir %30 ihtimali falan, %40 ihtimali böyle bir şey var. Ama yakaladık. Batuhan'dan tutorial bilgilerinden bu kadar. Görüşmek üzere.